Yani ben zaten mutlu bir insanım. Onlar gibi melodramatik takılıp ağır ağır romantize edemem her şeyi. Yenilikçi bir şeyler yapmak isterdim yazar olacak olsam. Ama Türkiye'de öyle sıra dışı şeyler tutmaz. Neyse yine başının etini yemeye başlamayayım.
Ya aslında biraz dinlensen iyi gelecek bak gerçekten. Bir tatile çık yeter ya. Yani işin aslında o kadar kötü değil. Sen deli gibi çalışıp kendi kendine paralıyorsun. Üç yıldır izin kullanmadın Aslı. Üç.
Kullandırtmıyorlar ki. O ay o proje, bu ay bu proje. Oyalıyorlar sonra çıkarsın diye, sonra çıkamıyorum.
Senin gidip izin alman lazım kızım. Yasal hakkın bu. Ya böyle çalışmak zorunda değilsin ki.
Hayır Elçin, bırakacağım. Sektörü bırakacağım. Tamamen sömürü. Baştan sona sömürü bu sektör.
Yani aslında böyle birkaç yeni hobi edinsen, ne bileyim sosyal hayatını falan iyileştirsen bence iyi gelecek. Ya bütün hayatın işi oldu bu yaşta kızım. Ya zaten kendine zaman ayırmadığın bütün işlerde böyle hissedeceksin. Bak ben de senin gibi hissediyordum.
Olmuyor Elçin ya. Ne ara sosyal hayata, hobiye zamanım var? Hobi ne ayrıca? Puzzle mı yapayım? Zaten öz bakım ve hobi diye gözümüze sokulan şeyler neoliberalizmin göz boyama politikasından başka bir şey değil. Yoga yap ki on altı saat klavye başında kalbur durmaktan ağrıyan sırtın düzelsin. Aromaterapi yap ki sana asla tatmin vermeyecek bir işte çalışmak zorunda olduğunu beş dakikalığına unut. Meditasyon yap ki tahammül etmen gerekmeyen şeylere tahammül edebilmeye başla. Azıcık paranı da buna harca ki saçma sapan işine geri dönebil, iğrenç işinde çalış. Ya zaten ben bunları istesem bile zamanım mı var?
Bütün gün koltukta yatıp iki sezon seksen dizisi izleme zamanın var ama değil mi?
Tatlım, benim hobim istediğim yerde istediğimle yatmak.
Ya aslında bunu sana daha önce de söyledim. Samantha'yı Türkçe'ye çevirince olmuyor. Esprisi kaçıyor.
Ay geçen biri TikTok'ta Samantha taklidi yapıyordu. Sesli güldüm. Dur videoyu bulayım.
TikTok mu?
Ha?
TikTok mu açtın?
Evet. Yani hep birileri oradan bir şeyler yolluyor. E, app olmayınca açmak zor oluyor ondan.
Yani en azından TikTok influencer olmaya çalışmıyorsun.
<laughs> Ne alaka canım, ne influencer'ı? Oğuz nasıl? Ev kontratı oldu mu? İmzalıyor musunuz?
Aslı TikTok fenomeni olmaya çalışmıyorsun değil mi?
Hayır canım, ne fenomeni? Öylesine açtım. Zevk için açtım TikTok'u.
E o zaman neden böyle giyindin? Ya Aslı evde ayakkabıyla mı dolaşıyorsun? Daha dün yeni villada yaptım.
Ne? Bunlar pijamalarım.
Bak Aslı, senin iyiliğin için söylüyorum. Lütfen TikTok fenomeni olmaya çalışma.
TikTok fenomeni olmaya çalışmıyorum.
Aslı ne yapıyorsun?
Hiç.